Hepinize merhaba arkadaşlar.
Merhaba, merhaba, merhaba.
Bugün sizlerle Antalya'da kaldığımız oteli anlatacağız. Havuzunu, plajını, her yerini sizlere göstermek istiyoruz. İlk önce size deniz manzarasını göstereceğiz ama ondan önce arkadaşlar bir otelimizi tanıtalım. Arkadaşlar burası bizim kaldığımız yer. Üst katta ben yatıyorum, alt katta Naz yatıyor. Böyle ranzamız var.
Arada ben üst katta yatıyorum, ablam alt katta.
Evet, otelde hiç ranza karşılaşmamıştık bugüne kadar. İlk defa karşımıza geldi. Burada annemler yatıyor. Arkadaşlar böyle burası böyle eşyalarımız. Burada televizyonumuz var. Burada kasa, banyoyu da sizlere göstereyim. Gelin sonra daha deniz manzarasını da göstereceğim. Arkadaşlar bir dakika ışığı açtım. Evet arkadaşlar burası da şöyle banyo.
Arkadaşlar, arkadaşlar.
Evet. Bir dakika.
Arkadaşlar burada büyük simit var.
Burada da şöyle göstereyim. Böyle büyük bir pencere dediği Zehra'nın simit var. Hemen şunu şuraya koy Zehra Nazcığım. Gelin arkadaşlar siz de böyle. Deniz manzarasını sizlere göstereyim. Gelin şöyle deniz manzarasını göstereyim.
Arkadaşlar, arkadaşlar burada küçük simitimiz var bir tane.
Geçin siz de. Evet arkadaşlar.
Arkadaşlar küçük simit.
Arkadaşlar deniz manzarasına bir dakika Nazcığım.
Arkadaşlar.
Bakın arkadaşlar deniz manzarasına çok güzel arkadaşlar. O zaman arkadaşlar havuza gidebiliriz. Arkadaşlar buradan kartı alıyoruz ve dışarı çıkacağız şimdi.
Hayır.
Evet arkadaşlar aşağı doğru gidiyoruz. Birazcık burada sessiz olalım.
Babam burada.
Evet yan tarafta insanlar var. O yüzden biraz sessiz olalım Nazcığım. Hadi git Naz, koş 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 koş. Naz koş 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 koş. Evet arkadaşlar şimdi aşağı doğru iniyoruz. Nazcığım in bakalım hadi. Evet iniyoruz aşağı doğru. İn bakalım Nazcığım. Evet.
Babam da aşağıdan aşağıdan iniyor.
Hadi tamam hadi gel Zehra Nazcığım aşağı doğru inelim. Geç bakalım. Hadi. Evet gidiyoruz Aquapark'a. Evet göstereyim şöyle çok güzel.
Baba.
Arkadaşlar burası çok güzel. Zehra Naz havuza girdin. Çok güzel Zehra, hadi gel.
Ama abla çok soğuk.
Gel. Çok güzel. Evet arkadaşlar çok güzel. Bakar mısınız?
Ama çok soğuk.
Birazcık soğuk arkadaşlar. Çok güzel ama. Hadi gel Naz.
Ama abla
Naz gel. Gezelim hadi gelin. Ay yapma yapma yapma. Arkadaşlar bu arada ben kaydıraktan düştüm ve buramı yardım arkadaşlar. Kaydıraktan dişim kanadı zannetmiştim ama buram kanamış. Çok kötüydü yani arkadaşlar. Yardım orayı. Zehra Naz hadi kaydıraktan kay. Arkadaşlar o yüzden suya bir dakika. Arkadaşlar o yüzden suya giremiyorum ve dalamıyorum. O yüzden yani buradan yukarı çıkamıyorum. Çeneme su değmemesi lazım arkadaşlar.
anne.
Anne deme hadi yüzelim hadi gel.
Ama abla.
Bana yapma ha.
Evet arkadaşlar, gel Naz yanıma. Bak çok güzel.
Abla şurayı gösterebilir mi?
Beraber her yeri gezeceğiz Nazcığım. Bak her yeri şimdi gösterelim gel. Çok fazla ses var. Nazcığım ayaklarını oraya sokar mısın? Bayağı bir ses var zaten. Bak arkadaşlar çok güzel. Çok güzel. Hadi Naz gel gidelim.
Burada buraya.
Çok güzel Naz. Çok güzel ya havuz arkadaşlar. Çok güzel. Hadi gel gezelim Nazcığım. Gel Naz bu tarafa gel, bu tarafa gel. Yanıma gel.
Yanımdaki.
Naz kaydıraktan kay hadi. Hadi Nazcığım bak yüz hadi.
Gözükmüyor.
Hadi Nazcığım yavaş otur hadi hadi Naz hadi ya.
Evet.
Çok güzelsin Nazcığım. Ayaklarım buz gibi su. Güzel ya. Nazcığım hadi üzerine otursana. Arkadaşlar ne oldu Nazcığım?
Simitinin içindeler.
Atla bakalım. Aferin sana. Hadi kaydıraklardan kaymaya gidelim.
Ben korkuyorum.
Bebek misin bebek Naz? Ay çok tatlı ama Naz. Hadi bak ben suya da anca anca alışıyorum Naz. Evet Naz. Naz çok soğuk sen. Bir kere ben oturabilir miyim? Ha?
Hayır.
O zaman ben sana kolluğunu takacağım. Tamam mı? Bak kaydıraktan oraya oturayım mı ben de? Merhaba arkadaşlar. Ben kolluk almaya geliyorum. Kolluk alacağım. Bir kere kollukla gireceğim. Bunlara girmek çok güzel.
Çok güzel ya. Ya kaydıraklardan kaymak değil ya. Evet. Evet arkadaşlar. Şimdi size büyük kaydırakları göstereceğim. Gelin beraber gidelim. Bayağı bir kalabalık. Arkadaşlar bazısı suya düşüyor, bazısı da arkadaşlar öyle kalıyor. Gelin gösterelim sizlere. Şu çok tehlikeli ya. Bakın şöyle giden çok tehlikeli. Yılan şekli. Ama bakın bu suya düşmüyor. Suya bakabilir misiniz? Bak. Oo, su çok sıcak. Sıcacık su. Şöyle havuzu da gösterelim. Evet arkadaşlar, buradakiler suya düşmüyor ve çok güzel. Arkadaşlar aşırı güzel. Şuna bakar mısınız yani? Görüyorsunuz zaten. Buradan kayıyor, şöyle geliyor, şuradan şöyle. Çok güzel ya. Çok güzel. Evet arkadaşlar, buradan şöyle görüyorsunuz rengarenk sudan yere böyle düşüyor. Maviden de çok hızlı, biz maviyle annemler kaymıştık ve çok hızlı geldi arkadaşlar. Gayet de güzel.
Ben seni su için gezdireyim istersen biraz. Gezdireyim, dur tutma bak.
Çok güzel. Evet. Evet arkadaşlar, görüyorsunuz burası da tırmanma parkuru. Akşam da buraya parayla, ücretsiz değil arkadaşlar. Parayla buraya geleceğiz. Biz de tırmanacağız burada. Bizi bağlıyorlar. Çok güzel. Böyle görüyorsunuz oyun şeyleri var. Hepsinden denemek istiyoruz. Otelimizin dışında şöyle bir gösterelim arkadaşlara. Çok güzel arkadaşlar. Şöyle her yeri bir bütün olarak göstermek istiyorum.
Çok güzel otelimiz, yeşillik alanları da ve çok güzel. Burada fotoğraf çekilecek bir sürü yer var. Barlar var. Çok güzel. Her yerde çok güzel arkadaşlar. Evet arkadaşlar, içeceğimizi aldım. Kola. Şimdi size şöyle ücretli oyun alanlarını göstereceğim. Luna Park gibi böyle arabalar var. Suyun üzerinde giden çok güzel parkuru göstermiştim. Şöyle biraz daha yakından bakalım. Şöyle hepsi ücretli arkadaşlar. Luna Park gibi. Arkadaşlar burada böyle oyunlarımız var. Sonra zıp zıplarımız var. Sonra size küçük havuzları da göstereceğim. Gelin arkadaşlar. Şöyle birazcık sıcaklık var. Evet şöyle göstereyim. Tabii etrafı gösterebilir miyiz? Şöyle havuzu bayağı bir çok güzel arkadaşlar görüntüsü. Küçük havuzu da bir gösterelim hemen. Evet gidiyoruz, ben önden gideyim. Bu küçük havuzu geldiğimizden beri hiç görmemiştim. İyi oldu. Gerçekten o da çok güzel. O biraz çok güzel. Bir suyuna bakabilir miyim? Bir ılık mı soğuk mu diye. Bu birazcık daha derin. Çok güzel ama arkadaşlar. Şu manzarayı falan göstereyim. Çok güzel arkadaşlar buralarda. Yeşillik alanı da çok fazla. Oturabileceğimiz yerler de var. Dışarıda oynayabileceğimiz oyunlar da var. Videoyu beğendiyseniz like atmayı, abone olmayı ve yorum bırakmayı unutmayın. Şimdi ben kardeşimin yanına gideceğim. Hoşçakalın.